Aşkına da öpücüğüne de başlarım ha.
Tamam tamam tamam.
Niye gülüyorsun sen orada?
O zaman bir gün Zeynep'e sürpriz yapmaya ne dersin?
Ne sürpriz ya?
Zeynoş bir şey söyleyeceğim. Psikopat bak buraya.
Bana Zeynoş
Hiperaktif.
De ki bana kanka de.
deme.
Hiperaktif. Bak buraya psikopat. Bir şey söyleyeceğim sana.
Kankam değil o.
Psikopatın Allah'ı buraya bak.
Sensin.
Seni bu... Lan bir sus be!
Psikopat.
Hop ben nasıl bir çocuksun be!
Hadi konuş. Hadi konuş.
Beni dinle.
<laughs> Dinlemeyeceğim.
Senle Feride'yi yarın mı yayına alayım? Yarın mı yapalım?
Diyor Feride'yi şimdi getireyim mi diyor.
Tamam. Yarın
Ha getir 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 getir.
yayında konuşalım hep birlikte, tamam mı?
Yayında sen bizi nasıl göreceksin?
Ya oğlum ben görüyorum.
Bakayım gözlerine.
Kör. Galiba o bize hediye atarak görüyor.
Maske teşekkür ediyorum. O zaman şöyle bir şey olacak.
Ay öyle bir iş mi olur ya?
Lan sana ne psikopat?
Maske dost musun düşman mısın?
Bağırıp durma.
Maske!
Düşmanı. <laughs>
Bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Bu kızın şakası yok.
Onun, senin hayranların
Bu kızın şakası.
Tamam.
hepsi bize gelecek.
Dur dinle bir dinle.
Hepsi.
Dinle dinle. Sakin.
Dinlemeyeceğim. Ben sizi...
Yeter be psikopat.
<laughs>
Lan bana vuruyor bana! Tamam. Hadi dinliyoruz hadi gel.
Tamam söylüyorum. Bak Zeynep senin hakkında konuşacağım. Bak dinle beni dinle. Sana söylemiyorum.
Dinlemeyeceğim.
Sen
Lan sana söylemiyorum.
Gitsin.
dinle deme. Dinle deme o çıldırıyor. Sen anlat.
Tamam dinleme lan. Tamam arkadaşlar. Bence şöyle bir şey söylemek istiyorum. Feride Zeynep'e saçını başını yolarım dedi. Zeynep de buna çok sinirlendi. Bence Zeynep çok güçlü.
Ben o videoyu abimin telefonunda izledim bir kere. O yüzden ona Feride diyorum.
Evet.
Benim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Zeynep çok sinirlendi ve Feride'yi gördüğü yerde saçını başını yolacak bence. Feride de çok sinirlendi. Zeynep de çok sinirlendi. Bence Zeynep güçlendi, iyice güçlendi. Sinirlenince daha da güçlü oluyor. Evet, böyle. Yarın da
Böyle böyle şöyle de şöyle.
Bitme!
<laughs> Senin bu elini hiç sevmiyorum. Çok komik.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yarın arkadaşlar üçlü konuşmada şu an belki Feride ile Zeynep'le konuştuk. Zeynep'in tavrını gördük. Zeynep çok sinirlendi. Şu anda da böyle garip garip hareketler yapıyor zaten.
Ne zaman gördün?
Geçti.
Ne zaman gördün? Ne zaman gördün? Ne
Lan çocuğu dövdün lan!
Sakin ol.
zaman gördün?
Sakin ol.
Çocuğu dövmedin mi lan?
Sakin ol. Sakin ol şampiyon.
Benim abim hiç beni dövmez. Anladın mı beni?
Hayır sen beni dövüyorsun sen.
Anladın mı?
Tamam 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 tamam. Hayır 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 kaldırma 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 düşerim düşerim. Düşerim.
Düşerim. Düş. Hayır hayır. Cellat da bekliyor düşeyim. Neye bekliyor?
Psikopat, psikopat çocuk. Çocuk değil bu, çocuk değil. Chucky bu, Chucky. Chucky bu psikopat, bu
Ya bak
Sakin ol.
hiperaktifsin teki.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol şampiyon, sakin ol.
Bırakın lan beni, tutmayın. Tutmayın, döveceğim lan seni.
ben oraya geçeyim.
Bu hiperaktif pislik.
Sen nerede yaşıyorsun?
Çocuk değilsin sen.
Nerede?
Chucky'sin Chucky.
Gel lan buraya.
Nerede?
Chucky'sin lan sen.
Beni tut, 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 tut.
Tipe bak maymun şampanze.
Tutma beni.
Nasıl ya?
Sen nerede yaşıyorsun lan? Seni oraya gelip döverim.
Lan ne diyorsun lan sen, ne? Tamam.
Oğlum hayırdır lan?
Tamam.
Döverim oraya seni gelirken.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yarın
Söyleme, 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 söyleme.
Dur bakayım, dur bir dur dur.
Söyleme, söyleme, söyleme.
söylemiyorum.
Kafam ağrıdı yeter.
Hiperaktif.